Şimdi temizlemeye geçtiğimde havlumu şöyle açıyorum. Altına elimi koyuyorum. Daha sonra döndürüyorum. Döndürüp şuradaki boşluğa sokun. Bakın ne oldu? Kese gibi oldu. Tek bir avcumda olduğu için şu şekilde rahatlıkla temizleyebilirim. Sürekli uğraşmama gerek yok. Aldım dekolteyi. Çıktım. Yanağı temizliyorum. Bakın bir tane elim sürekli temas halinde. Ondan da teması kesmiyorum. Geldim şu şekilde bir tur temizledim. Devam edeceğim. Sonuçta daha arınmadı. Şu havlumu bu elimi bu şekilde atıp gene döndürüyorum. Araya sokuyorum. Tekrar yaptım.